Survivor'da bireyselin son elenme adayları bakın kim oldu? Üçüncü ve dördüncü elenme adayları kim? Survivor'da konseyde neler oldu? Yaşanan büyük kavga. Acun Ilıcalı sinirden bakın neden deliye döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki dokunulmazlık oyunu esnasında çok büyük bir kavga yaşandı. Bu kavganın sonucunda da maalesef ki Volkan'la Hikmet için gerçekten çok sıkıntılı bir konsey geçecek. Bazı Survivor severler Hikmet'in artık diskalifiye olması gerektiğini, önceden mesela Sahra ile Berna olayını hatırlayanlar bilirler ki Sahra Berna'nın bacağına şöyle bir tokat atmıştı ama elinin tersiyle, çok sert bile değil. Ama Acun Medya demişti ki bizde şiddetin hiçbir türlüsü yoktur. Temasın t'si bile olsa diskalifiye diyerek onu göndermişlerdi. Fakat Hikmet bu sezon önce Batuhan'ı hışmaladı, bazı yarışmacılarla çok burun buruna geldi. Şimdi de Volkan'ın boğazını sıkarak ittirdi. Diskalifiye olması için daha neyi bekliyorsunuz diyen Survivor severler oldukça fazla. Fakat diğer yandan da Hikmet'in ağır derecede tahrik edildiği, Poyraz'a kurulan tuzak sonucunda Hikmet'in bu hale düştüğü, bu yüzden kesinlikle diskalifiye edilmemesi, hatta Volkan'ın Poyraz'a yaptıkları yüzünden hesap vermesi gerektiğini de söylüyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi 3. elenme adayını bireysel dokunulmazlık kolyesini takan kişi söyleyecek. 4. elenme adayını ise genel olarak bu düellolarda en fazla oyunu kazanan kişi söyleyecekti. Bu düellolarda en çok oyunu kazanan kişi zaten daha ikinci günden net bir şekilde Batuhan oldu. İki kere finale çıktı, Adem'i sıfıra karşı yendi. En büyük rakibi zaten Adem'di. Ve onu da sıfıra karşı yenince rakipsiz bir şekilde şu an performans birincisi düellolarda. Bu yüzden dördüncü adayı o söyleyecek. Üçüncü adayı da yani üçüncü bireysel dokunulmaz da ben neden Batuhan'ın kazanacağını bir önceki videoda anlattım. Merak edenler gidip bakabilir. Batuhan onu da kazandığı için iki elenme adayını tekrardan Survivor tarihinde ilk bir şekilde Batuhan söyleyecek. Bence elinde bu kadar güçlü bir koz olduğu için bu adaylardan birisi kesinlikle Hikmet olacak. Hem bu yaşanan kavga yüzünden hem de Batuhan'ın zaten gücü var. Zaten geriye Meryem, Adem kalıyor. Adem'i düşman edinmek kesinlikle istemeyecek. Çünkü şu anki tek rakibi o. Bir Adem kazanıyor, bir Batuhan. Bu yüzden bu riske girmek istemeyeceği için bu diğer elenme adayı da Meryem olacak. Yani üçüncü aday Meryem, dördüncü aday Hikmet şeklinde düşünebilirsiniz. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Katıldıkların ve katılmadıkların neler, yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.